Stüdyomuzda Çorum'dan gelen konuklarımız var. Zemzem Hanım.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız Esra Hanım?
Ekip arkadaşlarım sizden bahsederken böyle bıcır bıcır çok hakkını savunan bir kadın dediler.
Evet, ben onun için geldim zaten.
Satı Hanım kimdir?
O da e, kardeşimin eşi. Görüm, görümce gelin.
Kardeşinin eşi.
Gelin görümce geldik abla.
Gelin görümce geldiniz,
Evet.
Evet.
destek için mi?
Evet.
Evet.
Peki Zemzem Öztemel benim kapımı niye çaldı?
Ben bu e,
Hakkını savunmak için abla.
evet.
Hangi konuda haksızlığa uğradı?
Benim eşim e, evden kaçtı iki defa. Bir gitti geldi. iki bin on sekizde geri geldi. iki buçuk ay gitti geldi yufkacıya. Necla Çobaner'e.
Ay, <laughs> bana yufkacı demeyin.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Kim yufkacı? Bak vallahi ağlanacak halimize gülüyor. Yufkacı olan kim?
<laughs> Necla Çobaner.
Necla Hanım yufkacılık yapıyor.
Evet.
Evet. Bu iki kaçışında da bu yufkacı Necla Hanım'a mı kaçtı?
Evet, evet, aynı aynı ikisi.
Evet, devam edin.
Ona kaçtı. Geri döndü. İki buçuk ay, iki bin on sekizde gitti kadına, iki buçuk ay durdu.
Hı hı.
Geri eve döndü. Tamam dedi, bitirdik biz dedi. Geri döndü. Benimle üç, üç yıldır duruyordu.
Sen de affettin kocanı.
E, ben de dedim yuvam yıkılmasın bir daha dedim. Olmayacak dedi. Tamam dedi, bu son dedi. Affettim. Tekrar üç yıl sonra yirmi sekiz Ağustos'ta geri tekrar kadına gitti. E, bayramdan önce de şunu söyledi bana.
Hı.
Tehdit var dedi, beni öldürecekler dedi.
Hı hı.
Ben dedi gitmek zorundayım dedi.
Hı hı.
Ee, öldürecekler dedi. Ben de dedim öldürüyorlarsa dedim burada öldürsünler. Tehdidi kim yapıyor dedim, söylemedi. Benim gitmem lazım, tehdit ol- oluyor dedi.
Ha, kaçmak için ön yapıyor.
Yalan konuşmuş.
Evet, Kurban Bayramı'ndan sonra öyle söyledi. Sonra da bayramdan sonra da
Peki bunu böyle mesela e, söylüyor karıcığım Zemzem. Şimdi sizin çoluk çocuk var mı?
Yok.
yok ben kalp hastasıyım, kendisi götürmedi hocam, benim öyle şeyim yoktu Esra Hanım.
Ha. Olsun.
Evet, olma diye olmuyor diye bir şey yoktu, kendisi götürmedi.
Sizin çocuğunuz yok.
yirmi dört yıllık evlilik Esra Hanım.
Ha, yirmi dört yıllık evlilikte hani bir kere ihanete uğradın, affettim diyorsun.
Evet, bunu affetmiyorum.
Bu, ha, bunu affetmiyorsun ama bu ikinci gidişinde kaçmadan önce böyle tehdit, peşimde adamlar var diyerek evden ayrılmak ve uzaklaşmak istiyor.
Yok. Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, evden ayrıldı gitti, e, o, gitmedi. Onu da bayramdan önce anlattı.
Sana demedi mi peki? Şimdi siz karı kocasınız. Onu tehdit eden e, seni evde bıraksa sana da zarar verir.
Evet.
Beraber kaçarsınız, saklanırsınız.
Evet. Ben de dedim seni öldüren burada da öldürür dedim. Gitme evinde dur dedim. Sonra neyse sonra dedi ki benim dedi çok sıkıntılarım var dedi. Beni tehdit ediyorlar dedi.
Hı hı.
Ben bunalımdayım.
Ne yaparsa dedim Esra Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra böyle düşünürken düşünürken
Bir anda dış, dış düşmanlar iç düşmanlar haline gelmiş.
sonra dedi ki Esra Hanım bir buçuk milyar dedi telefon borcum var, ben ona sıkılıyorum dedi, değiştirdi konuyu.
Hı hı.
Ha o sıkıntıyı bıraktı.
Tehdit bitti. Dış düşman bitti, iç düşman bitti.
Ha tehdit bitti. Ha ha. Evet bir buçuk milyar dedi, ben dedi şeyi aşmışım dedi, telefon borcum var onu ödemek için dedi. Ee, ben dedi onun için sıkıntıdayım dedi. Tamam dedim, al dedim, götür dedim, yatır dedim. Yani affedersin ko- konuş dedim, iyi konuş kadınlarla dedim, yatır dedim.
Kız,
Sonra gitti parayı yatırdı gel.
bu kaçma parasını senden almış olmasın?
Yok kaçma son oldu Esra Hanım.
Bu peki kaçtığı kişi yufkacı Necla Hanım.
Fatura ödüyor.
He.
Ee, evli mi?
Evli.
Boşandı, boşandı, evliydi boşandı.
O ilişki Zeki ile ilk kaçtığında Necla ile kaçtı ya, ondan dolayı mı boşandı?
Evet.
Ee, şimdi bunlar önce bir boşandı. Benimki ilk gittiğinde iki bin on sekizde gitti ya.
He.
O zaman Necla yeni boşanmış, benimki de ben de boşanacağım, beraber olacak demiş bunlar.
Hmm.
Benden evliyken.
E, şu anda Necla boşanmış. Şimdi senden telefon parasına bir gel.
Evet boşandı. He, telefon parasına işte onu aldı gitti yatırdı, bir şey olmamış gibi geldi eve.
Verdin. Hı hı.
Bayramdan sonra da işte yirmi yedi Ağustos akşam geldi, düğüne gitmişti, gece ikide geldi.
Hı hı.
Böyle yedi sekiz aydır zaten değişti, evden barktan koptu.
Hı hı.
Böyle hiç yani komşular bile fark etti bunu. Komşum da bağlanabilir yani. Bir şeyimizin arasında o da vardı.
Hı hı.
Sonra cuma günü akşam geldi.
Sen, senden uzaklaştı.
Evet, cuma günü akşam geldi, gece ikide ben bunu arıyorum arıyorum, telefonu kapalı.
Hı hı. Hı hı.
Geldi, te, evimizin önüne geldi, arabamız var, arabadan inerken telefonla ben arıyor. Ben geldim diye. Şa- geldi eve geldi neyse. Dedim hani beni niye dedim açmadın, telefonların kapalı dedim. Telefonumun dedi şarjı bitti dedi. Ama inerken e, telefonu yani gördüm ben aradığını balkondan.
Hı hı.
Sonra söyle dedim, açık söyledim. Sen yoluna ben yoluma, ne yapak dedim. Öyle deyince dedi ki ben dedi e, Necla'yla dedi şeyim var dedi.
Tekrar ilişkin başladı.
Evet ona döneceğim, seni boşayacağım dedi Esra Hanım bana.
Hı hı.
Ben de dedim ki tamam dedim, eğer ki dedim bu üç tane oğlu var bunun.
Hı hı.
Bir, en büyüğü yirmi altı yaşında, onun küçüğü yirmi dört yaşında, en küçüğü on dokuz yaşında.
Hı hı.
Onları dedim arayacağım dedim, soracağım dedim. Sen de dedim benim haklarımı dedim kabul edeceksin dedim. Gidiyorsan git dedim. Eşini de arayacağım, eski eşini dedim. Dedi ki kadını çocuklarını arayabilirsin ama dedi eski eşini arayamazsın dedi bana.
Hı hı.
Ara dedi. Ben dedi onu istiyorum, ona gideceğim dedi. Kendi ağzıyla.
Ben seni sevmiyorum.
Kendi ağzıyla komşumun yanında da dedi.
Hı hı.
Onu da bağlayabilirim yani. Kavgamızın arasında o vardı, geldi.
Evden nasıl ayrıldı, kaçtı?
Evden işte e, sabah o, o gece yattı. Sabahleyin çıktı, gitti. Gidiş o gidiş. yirmi sekiz Ağustos sabah saat onda çıktı. Arabayı da aldı.
Çıktı gitti bunun yanına üç hafta, bir ay olacak gideli bu cumartesi.
Peki gittikten sonra Zeki seni aradı mı?
Hayır, ben onu aramadım, o da beni engelledi hemen.
Hemen engelledi. Peki bu Necla sana birileri aracılığıyla haber gönderiyor mu?
Evet.
Hani ben kocanla mutluyum, iyiyim falan diye.
Ha, ha ben şöyle kaynım aramış işte. E, kaynım demiş ki boşanmak istiyorum dedim ben. Haklarımı versin dedim ben kaynıma.
Hı. Hani beni mağdur etmesin, gel anlaşmalı boşanalım.
Ha evet, ben kalp hastasıyım. Benim bir benim bir gelirim yok.
Çoluk yok, çocuk yok.
Kalp ameliyatlıyım. Kapak değişti benim. Kalp ameliyatlıyım. Beni dedim yüzüstü bıraktı gitti dedim. Abisini aradım. İstanbul'da abisi var. On, bu ben demiş orada onun yanında değilim o kadının demiş. Samsun'dayım demiş abisine.
Hı hı.
O zamana kadar kadın e, telefonu elinden almış. Hayır demiş, öbür sefer susturdular bizi demiş. Bu sefer biz birbirimizi istiyoruz demiş. Ben bırakmayacağım bu sefer, ben imam nikahıyla yaşayacağım demiş.
Ha, zemzem boşamasan olur. Ben e, dini nikah kıyar öyle de yaşarım.
Ha, ha. Aynen öyle yaşarım demiş.
Buradan kocan Zeki e, Öztemel'e seslenir misin? yirmi dört yıllık hayat arkadaşın.
Zeki Öz, Zeki yayına gel, e, karşı karşıya konuşalım. Benim gururlarımı ayak altına atma. Ben gururumu istiyorum senden. Namusumu, gururumu yer altına verip namusumu istiyorum. yirmi dört yıllık eşinim ben senin.
Bu kadar da kolay harcanmamalı değil mi?
Evet.
Siz Necla'yı tanıyor musunuz?
Bu kadar ezip geçmemeli.
Buyur.
Necla Hanım'ı tanıyor musunuz? Çünkü çocuklarını böyle yaşlarına tıkır tıkır saydınız ya, o yüzden dikkatimi çekti.
Necla Hanım'ı tanıyorum. Necla Hanım'ı şöyle tanıyorum. Bunlar akraba, uzaktan akraba. Kendi köylüleri bu bayanla ikisi.
Ha.
Bu akrabam diye benim evime getirdi bunu önce. Ta önceden getirdi.
Evliydi değil mi o zaman?
Biz evliydik. O zaman Necla e, kendi e, kardeşleriyle mal davası için gelmiş.
Hı.
O zaman benim evime geldi, yemeğimi yedi, çayımı içti, soframa bıçağı soktu gitti. Benim yuvamı yıktı gitti bu kadın.
Peki sen Necla'nın boşandığı eşiyle iletişim kurdun mu?
Yok.
Ondan bir haber geldi mi?
Yok.
Necla'nın tarafından bir haber geldi mi?
Hayır, ben sadece oğlun ara dedi ya ben eşim.
Hı
Ben büyük oğlunu mesaj attım. Bu hanıma da attım ben. Hanım demeyeyim, Necla'ya. Ondan sonra bu e, engellemiş beni.
hı.
Ama oğlu ben seni tanımıyorum abla sen kimsin demiş büyük oğlu.
Anladım. Hayır, şöyle bir not var, ekip arkadaşlarım iletti de e, Necla'nın boşandığı eşi Necla'ya bizi boşattı.
Ben de ha?
Hani bak Zeki, e, Zeki ile ilişkin yüzünden biz boşandık.
Ha evet evet. Zeki kendisi ağzıyla söyledi Esra Hanım.
Ha, bunu sana Zeki mi söyledi?
Evet söyledi, kendisi söyledi.
Ha, ne dedi tam?
Dedi ki benim dedi, benim yüzümden dedi eşinden geri oldu dedi. Bunlar hani benden o iki bin on sekizde gitti geri, Necla geri eski eşine şey etti.
Hmm.
Gitti, bu da eve geldi ya. Bu Necla geri yedi sekiz ay e, durdu eşinde, geri ayrılmış ondan.
Hı hı. Yani benim yüzümden kocasından boşandı.
Evet.
Ee, şimdi ben onunla evlenmek zorundayım.
Ben,
Namussuzun dilinde ya, ben de ona şaşırıyorum.
ha benim namusumu yıktığı için ben de sana güvendim geldim Esra Hanım.
Peki Zeki Öztemel, Necla Çobaner söz hakkını, cevap hakkını kullanabilirler. Ee, siz normalde Çorum Sungurlu'da.
Evet, size çok selam getirdim.
Ali,
Hayranınızım. Biz hep senin hayranınız.
sağ olun. Ben de Çorum, Çorum'a izleyen herkese sevgilerimi gönderiyorum.
İzliyoruz. Özellikle Esra Hanım, Beyza Tügen diye bir genç kızımızın da selamı var.
Hepsine sevgilerimi gönderiyorum. Önce Zeki Öztemel ve Necla Hanım neredeler?
Ankara'da yaşıyorlar onlar.
Şu an Ankara'dalar mı?
Evet, Ankara'ya gitti.
Peki e, söz haklarını, cevap haklarını kullansınlar. Ekip arkadaşlarımızı arayacaklar. Bakalım e, Zeki Bey sizin bu açıklamalarınıza, iddialarınıza ne cevap verecek? Hepsini de konuşacağız. Pazartesi günü kaldığımız yerden devam edeceğiz.